Kıymetli dostlar, bir konuşmamızda hakiki din ve bazı bozuk dinlerden bahsetmiştik. Orada Brahmanizm'den de bahis geçmişti. E, tabii birkaç kelime ancak söyleyebilmiştik. Şimdi Brahmanizmi müstakillen ele alıp nispeten biraz daha uzunca anlatmak istiyoruz. Hindistan'da ortaya çıkan batıl dinlerden biridir. Hindistan'da milattan asırlarca önce zuhur etmiş hakiki ilahi bir dinin sonradan bozulmuş şekli. Brahmanlar Allah-u Teala'nın varlığına inanırlar. Ama peygamberlere inanmazlar. Bu inanışın başında olan olanlar Brahma ismini aldılar. Bunlardan birini mabut şekline soktular. Bunun dört oğlu olduğunu, dört oğlundan biri Brahma'nın ağzından, diğer üçünün de elinden ve ayağından meydana geldiğine inanırlar. Bu inançtan dolayı Brahmanlar insanları dört sınıfa ayırırlar. Bir, Brahmanlar son derece nüfuzlu olup sözlerine kimse karşı gelemez. Bunlar inanışın kutsal rahipleridir. Mukaddes Veda kitabını okumak, açıklamak ve diğer Brahma mensuplarına yol göstermekle görevlidirler. Emirlerine kimse karşı gelemez. Herkes onlardan çekinir. İki, savaşçılar. Bu sınıfa hükümdar, hükümdarlar, racalar ve büyük devlet adamları girer. Bunlara Krishna adı verilir. Üç, tüccarlar ve çiftçiler. Bunlara Vayansa adı verilir. Dört, köylüler, işçiler, amele ve benzerleri. Bu dört sınıftan çıkarılanlara parya adı verilir. Bunlar hayvan muamelesi görür. İnsan gibi yaşamak hakları yoktur. Diğer sınıflardaki insanlarla bütün ilişkileri kesilir. Görüyor musunuz efendim? Sınıf teşkil ediyorlar. Sınıflar meydana getiriyorlar. Yani tarihte kölelik ve efendilik gibi insanları e, ayırdılar. Brahman inanışında putlar vardır. Putların cinsi, manası, yenecek ve yenmeyecek şeyler, suçlar ve bunlara verilecek cezalar Manava Tarine Shastra ismindeki mukaddes kitaplarında yazılıdır. Brahmanlar birçok tanrıya inanırlar.
En büyük tanrıları kötülüğü yok etmek için insan kılığına girmiş olan Krishna ile ikinci büyük tanrı Vishnu'dur. Vishnu bunlara göre çok mühim olup koyu mavi renkli vücut ve dört elli olarak gösterilir. Efendim uydur uydur söyle derler ya. Ya Garuda adındaki kartalına binmiş yahut da lotos çiçeği veya bir yılan üzerine oturmuştur. Brahma inanışına göre Vishnu şimdiye kadar dünyaya dokuz defa muhtelif şekilde insan, hayvan veya çiçek olarak gelmiştir. Şimdi onun onuncu gelişi beklenmektedir. Üçüncü tanrıları ise Siva'dır. Bu Krishna ve Vishnu'dan sonra Siva. Normal hayatta hiçbir canlı varlık, insan veya hayvan öldürülmez. İnsan mukaddes bir varlık sayılır. Ancak savaşta öldürülmesine izin verilir. İnsan öldükten sonra tekrar başka bir şekilde dünyaya geleceğine inanırlar. Vishnu'nun da dünyaya bir hayvan şeklinde gelebileceğini düşündüklerinden kesinlikle hayvan öldürmezler. Mut- mutasip olanları katiyen et yemezler. Hani vejeteryanlar var ya efendim, et yemeyenler demek onlar böyle bunların tesir altında kaldıkları anlaşılıyor. Manu kitabına göre insan hayatı dörde ayrılır. Bir, tembellik. İki, evlilik. Üç, münzevilik, yalnız başına yaşamak. Dört, inanış uğruna dilencilik. Brahmanlar insanlara Brahman rahiplerinin sözlerini dinlemek ve onlara her zaman itaat etmek, Manava kitabına göre hareket etmek, paryalarla hiç temas etmemek, hiçbir canlı varlığı öldürmemek gibi hususları telkin ederler. Ruh ve beden hakkında hiçbir bilgi vermezler. Tenasühe, yani insan öldükten sonra ruhunun tekrar başka bir şekilde dünyaya geleceğine inanırlar. Yalnız insanı kutsal bir varlık olarak kabul ederler. Brahmanlar Hindistan'da Ganj Nehri'ni mukaddes sayarlar. Bu nehirde yıkanmayı, bu nehrin suyunu içmeyi, ölülerini bu nehre atmayı kutsal vazife addederler. Efendim Brahmanizmi de böylece sizlere özetle anlatmış olduk. Hoşça kalınız efendim.